bin dokuz yüz elli yedi senesinde yapılmış Charlie Chaplin filmi New York'ta Bir Kral.
I'm sorry, gentlemen, that, that will have to be all.
bin dokuz yüz kırkların sonunda Amerika'daki Soğuk Savaş paranoyası sırasında ve sonrasında komünistlere karşı başlatılan siyasi cadı avının ana hedeflerinden biri de liberal ve humanist duruşuyla Chaplin oldu.
I'm very sorry. I hope you don't mind the press photographers, Your Majesty. After all, a royal T V star is quite an attraction. We believe the seeds of genius are in all children.
İş yapması engellenen Chaplin, İngiltere'ye yaptığı bir seyahat dönüşünde ülkeye alınmamış, hatta tutuklanacağı kendisine iletilmiş ve o da geri dönmemek üzere ülkeyi tamamen terk etmiştir.
Therefore, we strive to develop their instincts, encourage their impulses. Here's an ambitious young sculptor. Ah, what's that you're making?
Başkan Hazreti İsa bile olsa bir daha oraya geri dönmeyeceğim diyerek ülkeden giden Chaplin, ancak McCarthy'nin siyaset sahnesinden silinmesinden sonradır ki bin dokuz yüz yetmiş ikide Amerika'ya son kez onuruna verilen Oscar ödülünü almak için gelmiş ve yaşadığı ülke İsviçre'ye geri dönmüştür.
This way, please. Boy, show his
Chaplin, alıntıladığımız bu sahnede oğlu Michel Chaplin'le birlikte oynuyor.
This way, Your Majesty.
İyi seyirler.
İşte majeste olağanüstü bir çocuk. Bu harika çocuk on yaşında. Bir tarih uzmanı ve okul dergisinin editörüdür.
Hı, çok ilginç.
Bu gencin adı Rupert Majeste, genç editörümüz.
Nasılsın Rupert?
Nasılsınız?
Otur. Okuduğun nedir?
Karl Marx.
Umarım komünist değilsindir.
Karl Marx okumak için komünist olmak şart mı?
Rupert,
Çok geçerli bir cevap. Madem komünist değilsin, nesin?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey mi?
Hiçbir hükümeti sevmiyorum.
Ama yöneten biri olmalı.
Yönetmek kelimesini de sevmiyorum.
Yönetmek kelimesini sevmiyorsak buna liderlik diyelim.
Liderlik ve hükümet politik güçtür. Ve politik güç de insanları kutuplara ayırmanın resmi şeklidir.
Hangi derginin editörüydü demiştiniz?
e, güncel olayları yorumlayan bir dergi. Ha, izninizle.
Evet, sevgili küçük, politika gereklidir.
Politika halka empoze edilen kurallardır.
Eh, bu ülkede kurallar empoze edilmez. Halkın özgür iradesiyle benimsenir.
Biraz gezersen ne kadar özgür olduklarını görürsün.
Ee, henüz sözlerimi bitirmedim.
Sokaktaki herkes kafese kapatılmış ve pasaportu olmadan şuradan şuraya gidemez.
Ama izin verirsen ben...
Özgür bir dünyada tüm vatandaşların doğal haklarını kısıtlıyorlar.
Ama konuşmama izin ver.
Hepsi politik despotluğun silahı oldular.
Evet ama ben...
Onlar gibi düşünmezsen hemen pasaportunu alırlar elinden.
İzin verirsen...
Böyle bir ülkede yaşamak hücrede olmaktır.
Evet.
Buradan ayrılmak için bir sürü izin almak gerekir.
Evet abi.
Özgürce gezebilir miyiz?
E, tabii gezebilirsin.
Eğer pasaportun varsa.
Ama izin verirsen...
Eğer pasaportun varsa. Hayvanların pasaportu var mı?
Pas, e, e, bitirdin mi?
Tasarı kongrede. Eğer ülke aleyhinde konuşursak bir daha asla pasaport alamıyoruz.
Çeneni kapayıp başkalarına da izin verirsen...
Özgürce konuşmak mümkün mü?
Hayır, engel oluyorsun.
Ya serbest girişim?
Pasaporttan bahsediyorduk.
Her yerde tekelcilik var bugün.
Pekala, şimdi bir...
Otomobil işine girip diğer markalarla rekabet edebilir miyim?
Konuşmama izin verirsen...
Mümkün değil. Süpermarket açıp mağaza zincirleriyle rekabet edebilir miyim?
Sen susar mısın?
İmkanı yok. Tekelcilik serbest girişimin baş belasıdır. altmış yıl öncesine baktığım zaman...
altmış yıl önce sen neredeydin?
Herhalde bir savaşta ordu komutanıydı.
Pekala, söyleyeceklerim bitti mi? Şimdi ben konuşacağım. Ne kadar yanıldığını anlatacağım. Her şeyden önce... Her şeyden önce... Ne diyeceğim unuttum işte.
Ve atom bombası.
Ha.
Bu bir suçtur. Dünya atom enerjisine ihtiyaç duyarken sen atom bombası yapmak istiyorsun.
Evet. Ben mi? Ben atom bombasına karşıyım.
Uygarlığı yok etmek istiyorsun. Bu gezegendeki hayata karşısın. Sen ve senin gibiler bu dünyanın kabusudur.
Hayır, atom bombasına karşı olduğum için tahtımı kaybettim.
Sen ve senin gibiler atom bombası sorunlarınızı çözer sanıyorsun.
Bana bak küçük fare.
Bugün insanlık çok güçlü. Roma İmparatorluğu Sezar'ın öldürülmesi nedeniyle yıkıldı. Peki neden?
Bak yavrum.
Güç fazlası yüzünden. Gaddarlık Fransız devrimiyle doruğa ulaştı. Peki neden?
Bak.
Güç fazlası yüzünden. Ve bugün bütün dünya patlayacak. Peki neden? Güç fazlası yüzünden.
Güç fazlası yüzünden.
İnsan güçlendiği zaman özgürlükleri kısıtlanıyor. Aşırı güç utançtır. Ve tüm insanları aldatıyor. Peki ama insan nerede?
Bilmiyorum.
Şiddet ve terör neredeyse sevginin yerini nefret almak üzere. Eğer uygarlık isteniyorsa güçten vazgeçmeliyiz. Aşırı güç insanın değerini ve dünya barışını yok etmektedir.